Hotel del Salto Kolombiya'nın en popüler yerlerinden biridir. Uçurumun kenarında Tequendama Şelalesi'nin karşısında inşa edilmiştir. Önce konak, ardından otel, sonrasında ise müze olmuş. Şimdilerde müze otel formatıyla ziyaretçilerini ağırlamaya devam eden otelin bir zamanlar lanetli olduğuna inanılıyordu. Bu inanışın sebebi otelin çok sayıda intihara sebep olduğu iddiasıydı. Şimdi ayrıntılarıyla Hotel del Salto'ya bakalım. Hotel del Salto 1923 yılında dönemin zengin mimarlarından Carlos Arturo Tapias tarafından oturum amacıyla inşa edilmiştir. Fransız mimarisine sahip olan konak, karşısındaki şelaleden ötürü Tequendama Şelalelerinin konağı adıyla anılıyormuş. 1928 yılında konağa eklemeler yapılarak şelaleyi ve etrafını ziyarete gelen zengin turistleri ağırlamak için otele dönüştürülmüştür. Hotel del Salto adını alan bina 60 yıl boyunca da otel olarak işletilmiştir. Otelde banyo ve şömineli 18 daire, teraslı bir restoran ve çok sayıda bodrum vardır. 60 yıllık süreç içerisinde otele adını veren ve belki de bu kadar popüler olmasını sağlayan 137 metrelik Tequendama Şelalesi'ne kanalizasyon karışıyor ve debisiyle oteli yıpratmaya başlıyor. Otel yıprandıkça ürkütücü bir hale dönüşüyor. Bu da otelin lanetli olduğuna dair rivayetlerin artmasına sebep oluyor. Bu rivayetler zamanla o kadar çok artıyor ki Hotel del Salto'ya kalmaya gelen bazı ziyaretçilerin ortadan kaybolduğu iddia ediliyor. Ayrıca Hotel del Salto'da meydana gelen intihar olayları bu rivayetlere bambaşka boyutlar kazandırıyor. İntihar sebepleri ile ilgili söylentilerden biri şu şekildedir. O bölgede anlatılan bir efsaneye göre Güney Amerika İspanyol işgalcilerin eline geçince onlardan kaçan yerliler Tequendama şelalelerinden atlamışlar. Firariler uçurumdan aşağı düşerken bir anda kartala dönüşerek gökyüzüne doğru havalanmış ve özgürlüklerine kavuşmuşlar. Bu efsaneden etkilenen bazı sarhoş konuklar şelaleden aşağı atlıyorlar ve yaşamları son buluyor. İntihar sebeplerine dair daha farklı hikayeler de anlatılmaktadır. Bir zamanların muhteşem oteli 1990'ların başında kapatılmış ve terk edilmiştir. 2011 yılına gelindiğinde ise Porvenir Ekolojik Tarım Vakfı ve Kolombiya Üniversitesi'nin Doğa Bilimleri Enstitüsü, otelin bozulan mimarisinin restore edilmesi için çalışmalara başlamıştır. Restorasyon ekibi otelin ismini Biyoçeşitlilik ve Kültür Tequendama Şelaleleri Müzesi olarak değiştirmiştir. 2013'te otel müze olarak yeniden açılmış ve ilk sergisi olan Yeraltı Dünyası'nın Mağaraları, Ekosistemleri ziyaretçileriyle buluşmuştur. Harabeden müzeye dönüştürülen Hotel del Salto şimdi gerek Kolombiya'dan gerekse dünyanın başka coğrafyalarından gelen konuklarca ziyaret ediliyor.
Bu tarihi müze otel, efsaneleri, karşısındaki şelalenin güzelliği ve eşsiz mimarisiyle Kolombiya'nın en güzel turistik mekanlarından biri olma özelliğini taşıyor.